Donald Trump geri döndü, ABD ve dünyayı bekleyen kaos start aldı. Donald Trump yeniden başkanlık koltuğuna oturdu ve tam da kendisinden beklendiği gibi iddialı, kaotik ve sınırları zorlayan açıklamalarla gündemi sarstı. İlk 24 saatlik performansıyla hem içeride hem de dışarıda büyük tartışmalara yol açtı. Göreve geldiği gün Rusya-Ukrayna savaşını bir günde bitireceğim diyerek dünya liderlerini şaşkına çeviren Trump bu iddiasını ışık hızıyla yutarak bir anda Rusya'ya yeni yaptırımlar uygulama planlarından bahsetmeye başladı. Ancak asıl kaos iç politikada attığı adımlarla start almış oldu. Dış politikada yapacağı hamleler ise Türkiye için ürkütücü görünüyor. Trump bunun sinyallerini Türkiye'yi överek başladı. Ben şahsen bundan çok tedirgin oldum. Videoda bu konuya özellikle değineceğiz. Trump'ın ilk icraatlarından birisi veda töreninde merdivenin yerini bile bulamayan mavi ekran Biden döneminde oluşturulan elektrikli araç politikalarını iptal etmek oldu. Bu alandaki devlet fonlarını donduran Trump bu hamlesiyle sektöre büyük bir darbe vurmuş oldu. Tabii darbe vurduğu sektör yine kendisine geçmişte muhalif olan sektör. Bunu da belirtmekte fayda görüyorum. Trump'ın bu kararı ABD'nin karbon emisyonlarını azaltma hedeflerini sekteye uğratırken Trump'ın intikam arzusunu tatmin etmiş oldu. Enerji sektöründeki şirketler büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Uzmanlar bu kararın ABD'nin uluslararası iklim hedeflerinden sapmasına yol açacağını belirtiyor ama Trump bunu takmıyor, o şahsi intikamlarını alma derdinde. Trump'ın çılgın planları bununla da bitmiyor. Panama'yı ve Grönland'ı ABD topraklarına katma fikrini yüksek sesle dile getiren Trump uluslararası arenada tansiyonu oldukça yükseltti. Bu açıklamalar müttefik ülkelerde şaşkınlık yaratırken ABD'nin küresel liderliğine yönelik ciddi endişeleri de tekrar gün yüzüne çıkarttı. Kaos mu, strateji mi? Göreve gelişinin üzerinden henüz bir gün bile geçmeden bu kadar sert adımlar atan Trump görünüşe göre ABD tarihinde bir dönüm noktasına imza atmaya kararlı dostlar. Ancak aldığı ve alacağı bu kararlar ABD'nin geleceğini daha kaotik bir yola sürüklemiş gibi görünüyor. Hem de şimdiden, ilk günden. Peki Trump'ın bu sıra dışı hamlelerinin ardında bir strateji mi var yoksa bu daha büyük bir kaosun sadece fragman bölümü mü? Bu videomuzda dünyanın delisi olarak da adlandırılan Trump'ın ABD ve dünyayı nereye sürükleyebileceğine dair eldeki verileri otopsi masamıza yatırıyoruz. Videomuza başlamadan önce sizlerden videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yapmanızı rica ediyorum dostlar. Bu minik desteği esirgemeyenlere de samimi teşekkürlerimi gönderiyorum.
Çaylar ve kahveler de hazırsa videomuza başlıyoruz. Trump için dün Rus politika uzmanlarının yaptığı harika bir yorumla başlamak istiyorum. Kısa ama o kadar anlamlı ve içi dolu bir yorum ki bu. Rus politika uzmanları Trump'ı şöyle tanımlıyor. Trump eğer bundan 30 sene önce Ukrayna'da yaşasaydı harika bir telesatış dolandırıcısı olurdu. Gerçekten de Trump'ın hem geçmişte hem günümüzde sergilediği davranışlar gerçek bir telefon pazarlamacısı gibi devlet yönettiğini gösteriyor. Yüksek perdeden sürekli vaatlerde bulunuyor, gerçekleşmesi çok zor ya da hayata geçmesi durumunda yıkımına yol açacak vaatlerde bulunuyor ve bunları söylerken de o kadar kendisi inanıyor ki. Öncelikle Rusya-Ukrayna savaşından başlayalım. Bildiğiniz gibi Putin, Trump'ın başkanlık koltuğuna oturuşunu Nikolayev'de içinde NATO subayları ve yabancı paralı askerlerin bulunduğu büyük bir üssü havaya uçurarak başladı. Ve bununla da Trump'a çok sert bir hoş geldin mesajı yolladı. Türkiye'de de çok tanınan ünlü Rus düşünür ve siyaset uzmanı Dugin, ABD Başkanı Donald Trump'ın başka öncelikleri olduğu için Ukrayna'daki çatışmanın çözümünü erteleyebileceğini belirtti. Dugin, çatışmaların sona ermesi durumunda Ukrayna'da kimsenin memnun olmayacağını belirtti. Biz memnun kalmayacağız, Ukraynalılar memnun olmayacak, Vladimir Zelenski'nin Nazileri memnun olmayacak. Elbette Avrupa Birliği de bundan memnun olmayacak. Trump bu konunun tamamen ertelenmesinin daha iyi olacağını anlayacak kadar pragmatik ve mantıklı ifadesini kullandı ve şöyle devam etti. ABD Başkanı Zelenski rejiminin finansmanını keserse Ukrayna krizi çok hızlı bir şekilde sona erecek ama bunu istemiyorlar. Dostlar, bildiğiniz gibi savaşan aslında Ukrayna değil, küreselci liberaller ama savaş aparatı olarak Ukraynalıları kullandılar ve kullanıyorlar. Bu sayede de Rusya'ya zarar verebilmek için ülkenin tüm kaynaklarını ve nüfusunu da çok hızlı bir şekilde eritmeyi de başardılar. Kanalı takip edenler bilir, İngiltere geçtiğimiz günlerde Ukrayna ile 100 yıllık bir anlaşma yaptı. Detayı zaten malum, ülke kaynaklarının İngiltere tarafından sömürülmesi. Üzerinde güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu gücünü üretimden değil sömürgeden alır. Tekrar bu vesileyle de bunu hatırlatmak istiyorum. Trump'ın Ukrayna Savaşı'nı bir günde bitireceğim balonu ilk günden söndü sayılır. Videolarımda da hep belirttiğim gibi Trump'ın söylemlerinin aksine davranacağını bilen Putin, işi şansa bırakmamak için Ukrayna Savaşı'nda cepheleri ve saldırıları genişleterek devam ediyor. Ne kadar haklı olduğu da ortaya çıktı. Yardımcıları tarafından muhtemelen yanlış bilgilendirilen Trump, Rusya'yı yaptırımlarla boğacağını ilan etti. İlan etti ama sarı kafanın kafası Biden kadar olmasa da biraz gidik. Yahu Rusya'ya dünya tarihinde kimseye uygulanmayan yaptırımlar uygulandı. Uygulandı da ne oldu ayrı mesele. Bu yaptırımlar ters tepti ve Rusya daha da güçlendi.
Ha bir de işin şu kısmı var. ABD halen uçaklarda ve uzay endüstrisinde kullandığı teknolojik önemli parçaları Rusya'dan almaya devam ediyor dostlar. Keşke yaptırım uygulansa, Allah akıl fikir versin, ne diyelim. Ukrayna Savaşı bu hızla da giderse zaten yakında Zelenski'nin zorunlu biatıyla son bulacak. Geçmiş tarihi okuyup analiz edebilen herkes bunun böyle olacağını bilir ve görür. Trump geçmişte kendisine komplo kuran ekipten olduğunu ilan ettiği Dünya Sağlık Örgütü'nden de ABD'yi çekip çıkarttığı ayağının tozuyla. Bence bu muazzam bir gelişme ve bu sayede ulusalcı ve küreselci savaşı da saflarını çok net bir şekilde belli etmiş oldu. Sarıların Trump'ının beni en çok gülümseten hamlesi ise elektrikli arabaların deyim yerinde ise fişini pıt diye çekmesi oldu dostlar. Hem de bakan olarak atadığı Elon Musk ismi aslında elektrikli arabalarla özdeşleşmiş durumdayken bakınız Tesla. Gördüğünüz gibi bizi oldukça renkli günler bekliyor dostlar. Hayat kalitemiz düşük, bari böyle gelişmelerle biraz eğlenmeye çalışalım. Şimdi gelelim bizi asıl ilgilendiren kısma, Trump'ın olası Türkiye politikalarına ve bizi nelerin beklediğine. Suriye'de Esad devrildikten hemen sonra Trump bunun tamamen Türkiye'nin başarısı olduğunu ilan etti ve işin tüm sorumluluğunu üstü kapalı bir şekilde bize yıktı. Ama nasıl başarıysa bizim başa geçirdiğimiz HTŞ örgütü ilk olarak Türkiye'den gelen mallara %500 gümrük vergisi koydu ve Türk inşaat şirketleri için de hoş sayılmayan yaklaşımlar sergilemeye başladı. Şu an tüm dünyanın gördüğü ve dile getirdiği ama kırmızı vileda sopalı Türk yorumcuların görmezden gelmek zorunda kaldıkları bir gerçek var. O da bu işten en karlı çıkanın İsrail olduğu, ama buna şimdilik diye bir paraf düşüyorum ve devam ediyorum. Suriye'deki iç savaş ve ardından gelen istikrarsızlık bölgede güç dengelerinde önemli değişimlere yol açtı. İsrail'in bu süreçten karlı çıkan taraflardan biri olduğunu söylemek belki bugünkü stratejik kazanımlara işaret ediyor olabilir. Ancak bu durumun da mutlak bir kazanç olarak değerlendirilmemesi gerektiği yorumunu yapıyorum ve biraz farklı açılardan İsrail'in durumunu sizlere göstermek istiyorum. Tamam, şu an ilk etapta İsrail bu işten karlı çıktı gibi görünüyor ama Suriye'deki iç savaş İsrail'in iki ana rakibi olan İran ve Hizbullah'ın kaynaklarını büyük ölçüde tüketti. Buraya kadar her şey İsrail'in istediği gibi görünüyor. İran, Suriye'de rejimi desteklemek için ciddi askeri ve ekonomik maliyetlere katlandı. Hizbullah ise Suriye'deki çatışmalara doğrudan katılımıyla hem insan gücü hem de prestij kaybetti.
Ama siz basında atılan yaygaralara aldanmayın, üstüne basarak vurguluyorum. Şu an sesleri çıkmasa da o bölgede ne Hamas ne de Hizbullah asla yok edilemez. Çünkü İsrail'in varlığı devam ediyor. Hizbullah ve Hamas isim ve yönetim anlayışını değiştirir ama yakın tarihte yine var olur, yine güçlenir ve güçlenecek. İşte bu pencerelerden baktığımızda İsrail için şu an karlı görünen durumun uzun vadede aynı şekilde olduğunu söyleyemeyiz. İran'ın Suriye'deki varlığını arttırması ve istikrarsızlık nedeniyle bölgede yeni tehdit unsurlarının ortaya çıkması İsrail için uzun vadeli bir güvenlik sorunu da yaratmaya devam edecek. Ayrıca Suriye'deki kriz bölgede yeni terör örgütlerinin doğmasına ve İsrail'e yönelik potansiyel tehditlerin de çeşitlenmesine yol açtı. İsrail işte bu korkuyla Esad rejimi devrildiği gün orduya ait bütün silah depolarını vurdu. İleride herhangi bir potansiyel tehlikeden zarar görmemek adına, ama ne çare. Neyse, Trump ve Türkiye kısmına geçecek olursak videonun girişinde de söylediğim gibi bu beni oldukça endişelendiriyor. Bildiğiniz gibi Trump hem biraz deli, aynı zamanda makyavelist bir adam, anlık ruh haline göre de yıkıcı kararlar alabiliyor. Türkiye ekonomisi ise Rahip Brunson dönemine göre çok çok daha kırılgan ve zayıf. ABD çıkarları uğruna bize her türlü zulüm uygulanabileceğini düşünüyorum. Özellikle Rusya ile olan ilişkiler konusunda Rusya ile çok büyük bir ticaret hacmine sahibiz. Ama Deli Trump Rusya'ya yaptırım uygulamakla kalmayacağını söyledi. Rusya ile hareket eden bütün devletlere de yaptırım uygulayacağını belirtti. Sizce burada kabak bizim başımıza patlamayacak mı? Dostlar, BOP planı halen devam ediyor. ABD başkanı değişince sadece kullandıkları yöntemler biraz değişebiliyor o kadar ama uygulayıcılar yine aynı isimler. Batılı emperyaller Türkiye'yi övüyorlarsa bunun arkasından bir felaket kesinlikle gelir. Tarihte bu hiç değişmemiştir. Kartalkaya yangını son birkaç gündür gündemi haklı olarak işgal etse de batılı emperyallerin APO ile ilgili planları değişmeden hızla devam ediyor. Bizim çakma muhalefetin de aslında aynı merkezden güdüldüğü gerçeğini de lütfen unutmayalım. Her ne kadar farklı sebepler gösterilse de ben Ümit Özdağ'ın tutuklanması ile ilgili BOP şüphesine sahip olanlardanım. Bir parti genel başkanının tutuklanması ister istemez komplo teorisi olarak adlandırılabilecek düşüncelerin de çıkmasına vesile oluyor. Kısaca 2025 senesi çok radikal gelişme ve değişimlerin yaşanacağı bir yıl olacak. Şimdiden kendini belli etti. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Görüşmek üzere.